Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin şimdi bir kardeşime bir tane. Bugün arkadaşlar bütün sandıklarını söyleyeceğim. Şöyle gidelim. Şöyle geldim buraya. Şöyle bir tanesi burada arkadaşlar. İkincisi şöyle rak yerine gideceksiniz. Arkadaşlar gidelim. Burada da bir tane var. Neden dersiniz bu kadar öfkeli vardı? Neyse kardeşimiz. Arkadaşlar ilk önce o ilk gittiğimin yeri bu vardı içinde. İkincisini ise şu vardı. Şimdi karton makinde burada arkadaşlar gidiyorsunuz. 3 tane sandık var. Oraya girin içine. Karşınıza zaten 3 tane sandık çıkar. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Neden arkadaşlar dersiniz neden bu kadar hızlı yapıyorsun? Çünkü arkadaşlar şarjım çok az. O yüzden arkadaşlar şurada bir tane var. Şöyle geleceksiniz yan yan virajdan koptu kayışların. Lan sapık. Sen bir sapıksın. Al sana. Şimdi zıp yapalım. Şöyle geleceğim buraya. Hop diye kaçacağım bunu. Arkadaşlar şurada da bir tane. Ben Kar Vadisi'ne gidip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldik. Şöyle buradan geleceksiniz. Şöyle yapacaksınız. Aha bütün şarjımız da var. Şöyle arkadaşlar geleceksiniz buranın arkasına. Burada bir tane sandığımız var. Ve zaten çok var. Zaten bunu zaten devi öldürmeye geldiğinizde girebilirsiniz. Şöyle geleceksiniz, geleceksiniz. Tak. Başlayalım.
Burada da bir tane var arkadaşlar. Ben gidiyorum. Arkadaşlar, çölünkisini yapmayacağım. Çöl çok sıkıcı diye onun yerine direkt koca eve gidiyoruz. Koca eve gidip ne yaptım lan? Arkadaşlar, ben koca eve gidip geliyorum. Of, gidiyorum geliyorum derken alacak işim ya bu. Hiç. Biz sizinle birlikte hiç neden çöle gitmedin derseniz arkadaşlar, çöle hiç uğraşamam. Burası çok sıkıcı. Hadi neyse, boş verin. Şöyle geleceksiniz şuradan. Şu topa bineceksiniz. Tamam. Koş koş. Kaç kaç kayıkçı. Kayıkçının küreği. Küreğinin küreği. Arkadaşlar, ben tam pro. Pro değil. Benden de daha iyi oynayanlar da var. Bazı minicik arkadaşlarımız var. Onlar benden daha iyi oynuyor kesin. O yüzden kendime çok utanıyorum. Ben neyse şunu şuraya bırakayım. Şöyle biniyoruz buna. Şöyle yavaşça. Aşağıdan gideceğiz. Şöyle yavaş. Şöyle. Ha siktir bir ya. Yapamadım. Yapamadım. Arkadaşlar, bunu geçelim. Geçmeyi sizinle birlikte yapalım. Diğeri biraz bir de durdurmam lazım. Ben az önce ne yaptım ya? Size yapacağım. Şu arkadaşlar biraz aşağıda. Yavaş yavaş yükseleceksiniz. Şöyle geleceksiniz. Yavaş yavaş şuna basacaksınız. Ve şu çıktı. Arkadaşlar, şöyle gidelim. Sizinle birlikte şu kapıyı açacağım.
Waffle'lar, waffle'lar. Yanlar yandan kaç fırlar. Arkadaşlar tek değil. İkisini aldım. Kendi yaptı kişi. Arkadaşlar şey. Yaptı kendi yaptı arkadaşlar. Açayım. Tamam. Arkadaşlar hadi gidelim. Burada videoyu biraz donduracağım, içeri girdim. Evet arkadaşlar, videoyu dondurmasın. Bakın şu taraftan girecek pislik. Arkadaşlar ben bunu yıkadıp geleyim. Şimdi gelelim şu tarafa. Şu kalbin yanında olayım. Sen nesin ya? Ha, unuttum ben. Şunun kafası inince vuracağım. Şu arkadaşlar kafasını vuracağım. Çakal. Şöyle şunu al. Gel gel. Gel. Ve son bir vuruş arkadaşlar. Şöyle geldim. Ya Öl öl. Şurada kafanı yere koy. Bu tavırını arkadaşlar, biz ne yapacağız? Arkadaşlar, yendik. Adından önce arkadaşlar, hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Sonra buraya geleceksiniz. Şöyle şöyle yapacaksınız. Yanlış taraftan gittim şöyle. Şöyle. Şuraya geleceksin arkadaşlar. Okey. Arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi burada kalp gönderiyorum. Arkadaşlar, görüşürüz. Nerede, bir dakika, size şunu göstereceğim. Ha, boçak beşlik. Nerede, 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 nerede? Ya bu nerede görüşürüz ya? Daniel rock yapalım. Arkadaşlar, görüşürüz. Bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne işir? Ha. <laughs> Arkadaşlar, yüzümü gösteriyorum. Gösteriyorum. Göstermiyorum. Diğer videoda size gösteririm. Görüşürüz. Rockçı Baran.